Ne iş yapıyorsun?
Ben çiftçiyim.
Helal olsun sana. Ne yapıyorsun?
Yer fıstığı, mısır, buğday, pamuk. Bir daha gelmem için bir şey ver. Ben sana çuvalla ne ektiysem getireceğim.
Buraya bilet öyle vermiyoruz oğlum. Öyle olsa burası ekin dolar a**ayım. Manyak mısın? Öyle bir hizmetimiz yok. Çerçi değiliz biz.
Ben nasıl denk getirdim biliyor musun sana bu bilet almak için? Resmen bilgisayar başında bekledim böyle.
Kral öncelikle modern bir çiftçi oldum buradan belli. Eğer farmda çiftçi değilsen... Yengeyle nasıl tanıştınız?
Kendisi benden ayrıldı buraya gelmeden önce.
Niye? Burada daha iyisini bulurum diye.
Ben otobüsle, kendisi uçakla geldi.
Hatta otobüsle de şey yapmasaydın uçağın arkasından koşsaydı. Kazanova'yı alkışlayalım. 3 şak. Bunu tokatlıyor gibi düşün. Ne zaman bir araya geldiniz tekrar?
Biz mi? Biz böyle zaten.
Evlenme yok mu ufukta?
Evlenme teklifi etti zaten.
Evlilik teklif ettim.
Ne zaman?
Geçen sene.
Sen kabul ettin mi?
Ettim.
Başka sorunlar oldu.
Hayır, bütün hikaye birleşmiyor. Evlenme teklif etti. Kabul ettim. Ne zaman? 3 sene önce evet. Ayrıyız.
Yok, ayrı değiliz işte.
Yüzük taktın mı yüzük?
Yüzüğü taktım. Aileler tanıştı.
Evet.
Nişan için gün verildi. Daha sonra sıkıntılar başladı.
Niye ayrıldınız? Kavga etmeleriniz neydi?
Şiddetli geçimsizlik.
Yine de romantiyimdir ya. Yaptığım evlilik teklifini hiç kimse almamıştır.
Bir dakika. Duydunuz mu? Benim dedi yaptığım evlilik teklifini dedi. Hiç kimse almamıştır dedi. Dullar.
Bu salon.
Bu salonda almışlar, hatta sonra vermişler <laughs> evlilik teklifini. Nasıl yaptı? Sen anlatma, sen anlat.
Benim doğum günümdü. Kız arkadaşım nişandan çıktık. Gittik şeye, Mersin'e. Marina var orada denizin dibinde. Gemiye doğru gidiyoruz, yat gibi bir şey. Bindik. Drone falan çekimi oldu.
Tamam.
O şekilde evlilik teklifi etti. Ne bekliyorsun ki başka?
Bundan çok daha güzel evlilik teklifleri alınmıştır. Sana nasıl etti evlilik teklifi Kanada?
Sınıf arkadaşımdı. 10 yıl arkadaşlıktan sonra evlendik.
Ne yapıyorsun hacı? Telefonla oynuyorsun.
Yaptım, evlilik teklifine bakıyordum.
İddialı mıymış?
Mersin'de kendi teknemizle yaptık biz de.
Demek ki o paket halinde satılıyor. Hep şey diye satılıyor. Abi böyle bir teklif yok.
Yok yok arkadaş, hani kimse böyle evlilik teklifi almamıştır dedi ya. Biz daha kötüsünü yaptık, ölüyorduk. Teknede evlilik teklifi yaparken dalgaların arasında kaldık.
Tekne 6 kişilikti, biz 14 kişiydik.
Demek ki orada matematiği olan biri lazımdı. 14'ünüze düştünüz mü?
Yok, ben dışarıdaydım. Ben evlilik teklifi için sonradan gelecektim. Eşimi aldım.
Sizden önce düşmüşler.
Bizden önce gidiyorlar. Hazırlığı bunlar yapıyor.
Siz sağ mısınız gelinden?
Biz sağız abi.
Tiret bolsunlar.
O değil, evlilik teklifi yalan oldu.
Sen ne iş yapıyorsun kardeşim?
Tekel büfem var.
Vay, Adana'da mı Mersin'de mi?
Mersin.
Mersin güzel değil mi? En